Dört gün önce topladığım çuvalları bu şekilde yere döken insan müsveddesi, karaktersiz. Eline ne geçti bu şeyleri buraya dökünce? Şu rezilliğe bak. Ben saatlerce uğraştım toplamak için. Bunlar da gelmişler dökmüşler. Bunun nasıl bir insan olduğunu bilemiyorum artık. İnsan değil zaten bu da. Allah seni bildiği gibi yapsın. Şimdi tekrar toplayacağım. Belediye arayacağım. Alana kadar da buradan ayrılmayacağım. Rezilliğe bak. İnsanım diye piyasada geziyor bunlar işte. İnsanlıktan nasibini almamış bunlar. Allah seni bildiği gibi yapsın inşallah.